Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. iki bin yirmi beş T Y T Türkçe Soru Değerlendirmesi videosuyla karşınızdayım. Öncelikle sınava giren bütün arkadaşlarımı tek tek ayrı ayrı tebrik ediyorum. Uzun bir sürenin sonunda ciddi emek sarf ederek bir sınava girdiniz. Sonuç ne olursa olsun hepiniz aslında bu sınavın kazananısınız arkadaşlar. Çünkü ciddi bir emek ve sabır var ortada. Bu sabrı ve emeği gösterdiğiniz için ayrıca sizi tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim iki bin yirmi beş T Y T Türkçe sorularının genel yapısına. Her zaman olduğu gibi son beş yıldır arkadaşlar, son beş altı yıldır T Y T Türkçe sorularının zor olduğunu, ortanın üzerinde, orta, e, seviyenin bir tık üzerinde olduğunu söylüyoruz. Bu sınav da öyle oldu. Özellikle anlama dayalı sorularda iki üç şık arasında gidip gelmeler, şıkların birbirine yakınlığı çok fazla söz konusuydu. Dil bilgisi sorularını bir nebze anlam soruları kadar zor olmasa da, e, orta düzeydeydi diyebiliriz arkadaşlar. Soru ve konu dağılımlarına baktığımız zaman otuz üç tane anlam, yedi tane dil bilgisi sorusu geldi iki bin yirmi beş T Y T'de sevgili gençler. Burada anlam sorularında dört tane sözcükte anlam. Şimdi bu sözcükte anlam soruları tabii ki klasik sözcükte anlam sorularından ziyade yeni nesil diyebileceğimiz boşluk doldurmalar, parantez içerisinde anlamı verilip anlamı, e, uyuşmayan kelimelerin, e, tespiti vesaire. Söz, dört tane bu şekilde sözcükte anlam sorusu vardı arkadaşlar. Yine üç tane cümlede anlam sorusu, yirmi altı tane de paragraf sorusu vardı gençler. Şimdi yirmi altı paragrafın onu ulaşılamaz, değinilmemiştir. Yani daha ayrıntılı okumamız gereken, biraz daha zaman alan sorulardı. sekizi ulaşılabilir, çıkarılabilir sorusuydu. Bir tane diyalog sorumuz vardı. Bir tane akış bozan soru vardı. üç tane paragrafta konu tema soruları vardı yine. Bir tane paragrafı ikiye bölme sorusu. Yani burada, e, son dönemlerde özellikle zaman alan bu paragraflarda anlamlı bir bütün oluşturulursa sıralama nasıl olur, o paragraf cümle sıralamaları sorusu yoktu arkadaşlar. Bir tane ikiye bölme, e, sorusu vardı. Bir tane düşünceyi geliştirme yolu, bir tane de altı çizili cümlenin paragrafa kattığı anlam sorusu şeklinde vardı arkadaşlar. Dil bilgisi sorularına geldiğimizde yazım ve noktalamaya özellikle önem veriyorduk. Burada dört soru, yedi dil bilgisinin zaten dördü yazım ve noktalamadan geldi. İkisi yazım, ikisi noktalamadan. Bir tane cümle ögesi, bir tane sözcükte yapı. Uzun yıl, e, zamandır sözcükte yapı sorusu bağımsız bir şekilde gelmiyordu arkadaşlar. Bu sene sözcükte yapıda özellikle bu belirtme hal eki ve iyelik eki meselesi, e, yapı şeklinde geldi. Bir tane de sıfat fiil şeklinde e, fiilimsi sorusu geldi arkadaşlar. Şu dil bilgisi sorularının şöyle genel bir özelliğine baktığımızda fiilimsi sorusu arkadaşlar sıfat fiilden geldi. Burada sıfat fiil eklerindeki bazı eklerin zarf fiille, zarf fiil ekleriyle karıştırılabilmesi söz konusuydu. Burada dık dik, dığında diğinde meselesi. Yani burada dığında diğinde zaman anlamı kattığı için kelimeye o zarf görevinde kullandırıyor o kelimeyi ve zarf fiil olarak kullanılıyor. Orada dık dik değil de dığında diğinde diye bir zarf fiil ekimiz vardı biliyorsunuz. Tamamla, tamamladığında şeklinde şuradaki o zarf fiildi. Diğerlerinde ise arkadaşlar ne vardı? Ee, sıfat fiil ekleri vardı. İşte sürecek seyahat derken sıfat görevinde kullandırılmış. Şuradaki ecek ekinden dolayı sıfat fiil. Sayan bu eser derken şuradaki anen yine sıfat fiil. Paha biçilmez belge derken buradaki malzeme sıfat fiil. Alışılmadık tarz derken buradaki dık dik geldiği fiil köklerini sıfat görevinde kullandırdığı için arkadaşlar sıfat fiil, ama tamamladığında derken orası zarf fiil olarak kullanılmıştı. Cevap şıkkı da tamamladığında zarf fiil olarak kullanılan o şıktı arkadaşlar. Yine e, öge sorusu e, özne, zarf, tümleci, yüklem şeklinde sıralanmıştı. Özne, zarf, tümleci ve yüklem. Yani cümle edebiyat akımları dünyanın etkisiyle işte devam ediyor, oluşur şeklindeydi. Oluşan edebiyat akımları özne nasıl oluşuyor? Dünyanın işte şu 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 etkisiyle falan derken özne, zarf, tümleci, yüklem şeklinde bir öge sorumuz vardı, sıralama sorumuz. Şimdi e, noktalama sorusunda özellikle virgüle dikkat çekmiştik. Yani virgülün kullanıldığı yerler kadar kullanılmadığı yerler yerleri de bilin demiştik. Şimdi burada virgülün kullanılmadığı yeri soruyor. Burada arkadaşlar özellikle şıkların bir tanesinde şu ifade vardı. O da şu: tamlamalar. Biz ne diyorduk? İsim tamlamalarında veya sıfat tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasında herhangi bir noktalama işareti gelmez. Yani fark etmediği bir yer derken burada fark etmediği bir yer. Bu bir sıfat tamlaması. Şurası sıfat, burası isim. Tutup şuraya bir virgül gelmez arkadaşlar. Tamlayanla tamlanan arası çünkü burası. Dolayısıyla cevabımız da bu e, tamlamanın olduğu şıktı. E, evet, şimdi bu yapı sorusunda özellikle derslerde ve videolarda da bazı videolarımızda da vurgulamıştık ekler videosunda. Bu yıl özellikle iyelik ekiyle belirtme hal eki. Bakın iyelik eki ve belirtme hal eki, i hal eki, bunlar çok karıştırılıyor. Gelebilir demiştik arkadaşlar. Şimdi burada da öyle bir durum var. Başkalarının şiirlerinde geçen sözcükleri derken arkadaşlar şuradaki i eki belirtme hal ekidir. İyelik eki değildir. Belirtme hal ekidir. Çünkü onun sözcükleri şeklinde getirdiğimizde cümlenin tamamıyla anlamlı bir bütün oluşturamadığı için buradaki i İyelik, e, iyelik eki değil, iyi hal ekidir. Cevap da bu şıktaydı. Evet, yazım yanlışından iki soru geldi. Bir tanesi büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir soruydu arkadaşlar. Burada Nerat ve Nehri derken tabii ki buradaki nehrin N'si büyük olacak. Çünkü coğrafi bir e, yeryüzü şekli anlatan dağ, ova, deniz, nehir, göl, vadi, geçit gibi kelimelerin ilk harfleri büyük yazılıyordu biliyorsunuz. Nerat ve Nehri derken o nehrin N'si büyük olacaktı. Diğer yazım yanlışı sorusu zaten ne demiştik? İki yazım yanlışı çıkacak ama bir tanesi biraz daha zorlayıcı olabilir. Birleşik kelimelerin yazımı, yazımı ile ilgili geliyor genellikle o zor olan yazım yanlışı sorusu. Burada da arkadaşlar bilim bilim kelimeleri, bakın bilgi, bilim kelimeleriyle oluşmuş birleşik kelimeler her zaman ayrı yazılıyor. Mesela burada bilim dalını ayrı yazmış, sıkıntı yok ama gök bilimci derken bunu bitişik yazmış. Dolayısıyla arkadaşlar burada yanlış olan tabii ki şu gök bilimci ne olacak, bunu bu şekilde ayrı yazacak. Cevap olan şık da bu şıktı arkadaşlar. Kaydetmek, herhangi bir ses olayı varsa birinci kelimede bu e, yardımcı fiil oluşturulmuş birleşik fiillerde mesela birinci kelimede ses olayı varsa ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Kaydetmek derken orada kayıt etmek hem ünlü düşmesi hem ünsüz yumuşaması olmuş bitişik. Burada arkadaşlar şu kat etmek kelimesi bir istisnaydı. Bu biraz zordu. Yani kat etmek, men etmek, def etmek, cem etmek gibi bazı birleşik fiiller o kural dışı istisnaya giren birleşik fiiller. Yani birinci kelimede herhangi bir ses olayı olmamasına rağmen bitişik yazılan birleşik kelimeler. Bu şık biraz zordu. Evet, kat etmek bitişik yazılıyor o istisnadan dolayı. Olağanüstü. Burada da alt üst kelimelerinde somutluk, soyutluğa bakıyorduk biliyorsunuz. Soyutsa bitişikti. Burada da bitişik yazılmıştı arkadaşlar. Evet, yani genel itibariyle dil bilgisi sorularının çok zor olmadığını fakat e, anlam sorularında, Türkçe'de anlam sorularında zorladıklarını, özellikle zamana zamanla yarışır e, bir zamanla yarışan bir sınav olduğunu, yani Türkçe sorularının arkadaşlar şu şekilde özetleyebiliriz aslında. Hızlı okuyup hızlı anlama, doğru anlama ve bu şekilde anlamı güçlü tutmayla sınavdaki netlerimizin artması söz konusuydu. Umarım hepiniz istediğiniz sıralamaları, istediğiniz netleri yapıp istediğiniz sıralamalara gidersiniz. Yolunuz, bahtınız açık olsun sevgili arkadaşlar. Hepinize bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.